Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 24 Ekim Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yarış programımız var. Adana'da görmüş olduğunuz program 10 koşulu bir program ve 93 safkanın, pardon 108 safkanın yer almış olduğu bir program. Tabii Kocaeli'de de 9 koşulu ve 93 safkanın yer almış olduğu bir program var. Yine şablon olarak paylaşımda bulunacağım. En azından sizlere daha iyi olur diye düşünüyorum bu şekilde. Hem fazla vaktinizi de almıyor. En azından tuttuğum safkanları söylüyorum burada. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı yine bekliyorum. En azından sizin önerilerinizi de ben zaten sürekli takip ediyorum. Eğer öyle bir durum varsa da yine söyleyin. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. En azından ama tabii ki bu şekilde mi sürecek şablon olarak? Değil tabii ki. Şu aralar mecburen bu şekilde gidiyorum. Ama daha sonra normal yorum halini alacağım. Bunu da belirteyim. Bu arada yurt dışı yarış programımız yayınlamıyorum. Çünkü şu anda katıl butonuna henüz bir üyelik yok. Ama olursa en azından onu da paylaşacağım. Sadece katıl butonuna üyelik yapanlar için. Daha önceleri eskiden yine katıl butonundan üyelikler yapılıyordu. Daha sonra herkese açık olarak yaptım ama tabii bu yüzden yaptığım zaman da katıl butonuna üyelik yapan arkadaşlar da itirazlar gelmeye başladı. İşte bize özel videolar hazırlanacaktı. İşte neden yok gibisinden. Ben de artık yine tekrardan aynı formata değiştirmek zorunda kaldım. Yani yine yurt dışı yarış programı eğer üyelik olmasa hani bir kişi dahi olmuş olsa yine devam edeceğimi de söyleyeyim. Bunun bilgisini verdikten sonra hemen bugünkü şablonlarımıza tabii ki geçeceğiz. Bugün gerçekten kalabalık bir yarış programı var ve çok maiden yarışlarının zaten biraz fazla oluşu biraz sürprize cazip olarak gözüküyor. Her şeyde temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü sezon sonları genelde biraz farklı sonuçlar çıkabiliyor. Benim Adana şablonu şu anda bu şekilde çıktı. Umarım sizlere bir faydası olur diye umut ediyorum. Hemen arkasından Kocaeli şablonu da yer alacak arkadaşlar. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.